Evet. Değerli basın mensupları, yeni sezon kurallarıyla karşınızdayız. Önümüzdeki yıl 3 şampiyon, 4'te ikinci belirlenecek. 10 yıl ve üzeri düzenli halı saha geçmiş olan ekipler Süper Lig'de oynayabilecekler. 5 kez playoff oynayıp şeytanın bacağını kıramayan Demirspor'a tekli final teklif edilecek. Demirspor gibi alt ligleri hak etmeyen Bursa, Eskişehir, Kocaeli, Sakarya, Samsun, Akhisar, Altay, Elazığ, Karşıyaka gibi köklü camialar Süper Lig'e terfi ettirilecek. Böylelikle 80 vilayet ve Zonguldak Süper Lig'de temsil edilebilecek. Tüm bunlarla birlikte yeterli çoğunluk sağlanamazsa Fortuna Sittard Türk takımı kabul edilecek. Puan devir sistemiyle ligi orta sıralarda bitiren takımlar altta ya da üstte ihtiyacı olan takımlara puan devredebilecekler. Her maçın sonunda televizyonda yayınlanan VAR özetleri sayesinde halk oylaması yapılarak 3 puanın sahibi SMS ile belirlenecek. Dokunulmazlık alan takım küme düşürülemeyecek. Bir maçta 3 hakem değişikliğine izin verilirken 2 topu direkten dönen takıma da 1 puan verilecek. Hat-trick yapan futbolcuysa tedbirli olarak PFDK'ya sevk edilecek. Ayrıca ülkemizin Şampiyonlar Ligi'nde bir maç Başakşehir, bir maç Beşiktaş, bir maçta Demet Akalın temsil edecek. Hayırlı uğurlu olsun.